Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise olduğunu bu derde düşmeden. Bir yer var biliyorum, her şey söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, Duyuyorum. Arnavutlar diyor. Duyuyorum. Allah tanıyorum. Ölürüz diye mi üzülüyoruz? Ne ettik, ne gördük şu fani dünyada? Kötülükten gayrı. Ölünce kirlerimizden temizlenir. Ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, para hırsıymış. Hepsini unuturuz. Hepsini unuturuz.